Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdiki konumuzun ismi değerli dostlar, düşenini kırıp yükseliş senaryosunun içine girmiş, girecek olan şirketler. Yani artık düşüşü bitmiş, yataya geçmiş, yataydan sonra yükseliş performansı yüksek olabilecek şirketlere bakıyoruz değerli dostlar. Tabi hepsini teker teker söylememe gerek yok değerli dostlar. Sizler ekran görüntüsünü çekerseniz sizin için iyi olabilir. Keza ben beğendiklerimi zaten üstten geçeceğim. Keza Arsen bir önceki videolarımızda da çıkmıştı ve güncel görüntüye baktığımızda ciddi anlamda güzel bir görüntüye sahip olduğunu hala söyleyebiliriz değerli dostlar. Burada 50 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı kırması bizim için bir al sinyalidir. Keza şurada piyasa değerine baktığımızda değerli dostlar, bu da benim için önemli bir al sinyalidir. Bakın piyasa değerine baktığımızda burada da bir düşeni kırdığını, piyasa değeri de artık yavaş yavaş yükseldiğini görebiliyoruz. Bunlar önemli rasyolardır arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda değerli dostlar, biz buradaki seviyelerde biz de katılda paylaştık. Katıl üyelerine paylaştığımız hisselerden bir tanesi. Çelebi var. Burada Çelebi'ye isterseniz bir bakalım. Burada Çelebi güzel bir yükseliş yapmış. Hala yapmaya devam ediyor. Yapacak gibi duruyordu da. Her ne kadar düzeltmeleri olsa da şu an dirençte yer alsa da buradaki dirence dikkat etmeniz gerekiyor. Tam 200 TL'deki direnç önemlidir değerli dostlar. Çünkü satış yeme durumu da söz konusu olabilir. Eğer ki kırılmaz ise grafikler kontrol etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Şimdi burada Gens var. Gens'e böyle bir saatlik grafiğe baktığımızda değerli dostlar hemen hemen hem burada bir de çekiç formasyonu oluştuğunu görebiliyoruz. Keza burada 50 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı kırdığını görebiliyoruz ve hala üstünde olması pozitif olduğunu görebiliyoruz değerli dostlar. Şimdi biraz aşağı geldiğimizde bakın burada Güler Yatırım var, İşGYO var, Intem var, İEHO var, Kozal var. Kozal'a bir bakalım değerli dostlar. Kozal da aynı şekilde 50 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı kırdığını görebiliyoruz. Bu da bizim için bir al sinyali olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Önemli bir rasyodur. Bence dikkat edilmesi gerekiyor. Artık bakın buradaki kırılım gerçekleşmiş. Burada keza piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda ciddi anlamda yükseldiğini, yükseleceğini de biz de sinyal olarak belirtiyor değerli dostlar. Yani artık Kozal'da takip edilebilir hisselerden bir tanesi olma yolunda ilerliyor. Neden diyecek olursanız, çünkü düşüşü bitti. Artık yükseliş senaryosunun içine giriyor.
Burada Dokta var değerli dostlar. Dokta'da keza burada bir düşüş bitmiş. Artık yükseliş senaryosunun içine girmiş bulunmakta. Keza burada 1, 2, 3, 4 tane tavan yapmış olduğunu da görebiliyoruz. Kozal var. Kırtek var değerli dostlar. Kırtek'te burada öyle bir bakalım. Tam ne kadar belli olmasa da burada bir bakalım. Henüz kırmış değil açıkçası ama sinyal şimdiden al vermiş. Tabii 8.45 üstü kapanışlar gelir ise Kırtek'te bence takip edilebilir. Çünkü düşeni kırıyor. Migros var. Biraz önceki videoda tekrar Migros'a değindim değerli dostlar. O da bizim için önemli olduğunu söylememde fayda var değerli dostlar. Burada kırılım gerçekleşmiş, düşenini geçirmiş. Burada 50 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamanın üstüne geçtiğini görebiliyoruz. Artık bizim için yükseliş senaryosu başlamış bulunmakta. Bilançosu açıklandı değerli dostlar. Bilançosu da güzel geldi. Yarın öbürsü gün ne olur? Biliyorsunuz ki genellikle bilançolar açıklandığında hisseleri aşağı sürüyorlar. Ondan sonra hop yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Tabii ki bazı şirketler de emin adımlarla devam ediyor. Saul gibi, İşdemir gibi. Bunlar da bizim için önemliydi. Burada Petkim var arkadaşlar. Petkim'e baktığımızda burada kırdığını görebiliyoruz. Ve artık zaten hareketli ortalamaların üstünde olması bizim için olumludur. Pek iyidir. Bir geri çekilme olsa bile dahi 6.37 seviyelerine yani 20 günlük hareketli ortalamalara doğru bizim için sorun değil. Artık biz yolumuza bakacağız diyor Petkim değerli dostlar. Ama 6.37'ye kadar bir geri çekilme yani hareketli ortalamalara doğru geri çekilme olsa bile dahi korkmamamız gerektiğini düşünüyorum. Burada politik var değerli dostlar. Kırmış burada son mumda. Bu da bizim için önemli bir al sinyali olabilir. Tam teyit edilmesi gerekiyor değerli dostlar. Bunlar bizim için önemli rasyolardır. Burada birçok şirket var. Teknosa var değerli dostlar. Teknosa hareketli ortalamaların üstünde olması bizim için bir al sinyalidir. Vakko'ya baktığımızda Vakko keza ciddi anlamda güzel bir kırılım gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Burada aynı şekilde Vertu'yu görebiliyoruz. Vertu bakın burada güzel bir hareket. Bakın 1, 2, 3, 3 tane tavan ve yaklaşık %15 sanırım, yani tam olarak şöyle bir hesaplayalım. Yüzde kaç bir düşüş? %10'luk bir düşüş gerçekleşti. Yani bir önceki videolarımda dedim ki hareketli ortalamalara doğru geri çekilme ihtimali olabilirler. Hareketli ortalamalardan uzaklaşan şirketler. Keza bu da Hareketli ortalamalara doğru bir fake hareket yapıp ondan sonra tavanla sonuçlandırdı, taçlandırdı değerli dostlar. Yani hala hareketli ortalamaların üstünde olması olumludur. Burada 50 günlük hareketli ortalama ile 20 günlük hareketli ortalamaların kesişimini görebiliyoruz. Eğer kesişim net bir şekilde gerçekleşirse bu bizim için önemli bir al sinyali olduğunu söyleyebiliriz. Burada piyasa değerine baktığımızda o da aynı şekilde ciddi anlamda yükseldiğini, yükselmek istediğini de görebiliyoruz. Burada kırılım geldiği an itibariyle zaten artık yavaş yavaş rayına girdiğini görebiliyoruz. Burada Tümosan var. Tümosan'da da güzel bir görüntü var. Bu özellikle bahsettiğim şirketler önemli şirketler değerli dostlar. Yani yarın öbürsü gün size kazanç sağlayabilme ihtimali, potansiyeli yüksek olabilen şirketler olduğunu söylememde fayda var değerli dostlar. Onu da söyleyeyim. Burada Vertu var. Verus var değerli dostlar. Verus'ta da aynı şekilde inanılmaz bir kırılım, inanılmaz bir güzel bir görüntü. Aynı zamanda hareketli ortalamaların çok çok ve üstünde olmadığı için bizim için olumludur. Aynı zamanda burada yaklaşık 6-7 aydır 8 aylık bir düşen direnç kırıldığı an itibariyle artık zaten bizim için bir alt pozisyona gelmiş bulunmaktadır. Burada Vertu var, Vestel var. Vestel'e de bir bakalım. Burada Vestel kırılım gerçekleşmiş. Artık burada bir oyalanma süreci tekrar devam edebilme ihtimali var mı? Var arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunlar önümüzdeki zaman dilimi içerisinde önemli seviyelere gelebilecek şirketler olduğunu söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları var arkadaşlar. Türk Hava Yolları artık nedir? Haftalıkta da kırılım gerçekleşmiş. Burada hareketli ortalamalara doğru, tekrar söylüyorum, hareketli ortalamalara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ama bu demek değildir ki hedefinden sapacak. Keza burada piyasa değerine baktığımızda ciddi bir yükseliş. Bence rally gelebilme ihtimali yüksek olabilir. Çünkü bu bilanço şuradaki kanal boyu kadar bir yükselişi getirebilme ihtimali de var. Bence uzun vadede hala portföylerde tutulması gerekir. Ama kısa vadede değerli dostlar yani geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Onu da size söyleyeyim. Çünkü bunu unutmayın. Hareketli ortalamalardan uzaklaşan her hisse ya hareketli ortalamalara doğru bir düzeltme hareketi yapar ya da buralarda bir oyalanma süreci yapar ki birkaç gün geçirir ya da bir hafta geçirir ki hareketli ortalamalar buradaki seviyeye doğru yanaşsın. O yüzden bunlar önemlidir. Bunlar teknik analizin nimetleridir. Yani bu demek değildir ki düşecek. 3 gün mü düştü, 5 gün mü düştü, korkmaman gerekiyor. Teknik bir hedefi varsa hedefine Gider yani. Anlatabiliyorum. Gider. Güzel bir kar yazdı. Yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun. 14 seviyesinden 15 seviyesinden 18 seviyesine gitmesi bence güzeldi. Ama hala gidebilecek bir ya ikinci bir Tüpraş'tır arkadaşlar. Yani illaki bağıralım mı? İkinci bir Tüpraş'tır ama kısa vadede bir geri çekilme mutlak olacaktır. Ben yarın veya öbürsü gün bir düzeltme hareketi bekliyorum açıkçası. Ve artık o düzeltme hareketini de yaptıktan sonra emin adımlarla yoluna devam edeceğini de düşünüyorum. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde Türk Hava Yolları'nda bunu da söyleyeyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi hiç değildir değerli dostlar. Burada ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Bakmadığım birçok şirket vardır. Bakın burada DNS ısı var ama tam kırılmış mı? Hatta bunu biraz daha aşağı doğru getirirsek, 15 seviyesine getirir isek burada kırıldığını görebiliyoruz. Ve son mumda da güzel hacimli bir şekilde geldiğini görebiliyoruz. Burada 11.30 seviyesinin üstünde kalıcı olursa artık bir düşüş bitmiş, hareketli ortalamaların da üstünde yoluna devam edebilme ihtimali yorumunu da yapabiliriz arkadaşlar. Bunlar da bizim için önemlidir. İntem'e de bakalım. İntem de burada evet düşeni kırmış ve hacimli bir şekilde kırdığını görebiliyoruz. Hareketli ortalamaların üstünde olması pozitif. Bu da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde rayına oturacağını düşünebiliriz değerli dostlar ve güzel insanlar. Dediğim gibi arkadaşlar, düşüşünü bitirip artık yükseliş senaryosu içerisinde olabilen şirketleri derledim. Bunlar da bizim için önemlidir. Keza son olarak da bir İşfin'e bakalım. İşfin de burada düşeni kırdığını görebiliyoruz. Bunun ekran görüntüsünü mutlaka çekin arkadaşlar. Çünkü işinize çok ama çok yarar. Bakın burada Verus var, Vertu var, Vakko var, Tuğçelik var. Tuğçelik'e bir bakalım. Evet, burada kırılım gerçekleşmiş. Tarihi zirvelerine doğru bir hareket eğilimi içerisinde olabilir. Tümosan'da aynı şekilde ciddi bir oluşum. Çok güzel bir formasyon ve formasyonun sonucunda hareketli ortalamaların üstünde olması pozitiftir. Aynı şekilde düşeni kırdığı için de bizim için pozitiftir. Aynı zamanda RSI'yi kırdığı için bizim için pozitiftir. Aynı zamanda piyasa değerinin de kırılımı gerçekleştiği için bizim için pozitif seyir haline geliyor. Bu da bir al sinyali olarak karşımıza çıkıyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi hiç değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Roket hisseler olduğunu düşünüyorum bazı şirketler. Bunların içinde seç beğen abicim. Ama yatırım yapma çünkü zarar edersin. Yarın öbürsü gün endeks sıkıntısı yaşarsak buradaki verilerin hiçbir tanesi çıkmayacaktır. Bunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Endeks düşerse hisseler düşer. Teknik çalışmaz arkadaşlar. Nadiren çalışır. Onlar da zaten kendini belli ediyor. BIST 50, BIST 30 hisseler hala gümbür gümbür gelmeye devam ediyor.